Sizlerle yaptığımız önemli bir röportajı ekranlara getirmek istiyoruz. Sorumuz şöyle: sizce kanser genetik bir hastalık mı? Ailenizde ya da sizde kanser öyküsü var mı? Ya da kanserden korunmak için günlük hayatta özellikle dikkat ettiğiniz şeyler var mı diye sorduk. İşte cevaplar.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sizce kanser genetik bir hastalık mı?
%40 genetik olduğu söyleniyor.
Peki %60 ne o zaman?
Beslenme herhalde, yaşam tarzı, beslenme, sağlığa zararlı maddelerin kullanımı.
Yaşam tarzı mı diyor? Bunlar etkiliyor %60 diyorsunuz.
Öyle düşünüyorum.
Peki ailenizde ya da sizde kanser öyküsü var mı acaba?
Dedem akciğer kanserinden vefat etti.
Peki kanserden korunmak için günlük hayatta özellikle nelere dikkat ediyorsunuz?
Ben beslenmeme çok dikkat ediyorum. Kesinlikle yanık yemiyorum mesela. Çok defalar tartıştım. Yediğim lahmacunun altı neden yanık diye. Kesinlikle yanık yiyecek yemiyorum.
Olabilir, genetik de olabilir ama şu anki durum, hava, yediklerimiz, içtiklerimiz, bulunduğumuz ortamlarda tabii ki kanser oranını arttırdı.
Peki ailenizde ya da sizde kanser öyküsü var mı?
Annemi kanserden kaybettik.
Ne kanseri?
Mesane kanseriydi.
Siz de tarama testi yaptırıyor musunuz?
Evet, dikkat ediyoruz, evet.
Peki kanserden korunmak için günlük hayatta özellikle nelere dikkat edersiniz mesela?
Ya, ben şunu vurgulamak istiyorum. Özellikle plastik şişelerdeki suların kullanımı çok önemli. Mesela onu özellikle yaz aylarında buzdolabında soğutuyorlar. Hatta buzlu hale getirip içiyorlar. Ya, bu kesinlikle meme kanserinin başlangıcı ve en büyük etkeni.
Genetik de olabilir ama daha çok bence yediğimiz, içtiğimiz havadan, sudan, yaşam tarzı, stres
Yaşam tarzı. Peki ailenizde ya da sizde kanser öyküsü var mı?
var. Babam, abim kaybetti 47 yaşında.
Ne kanseri?
Abim kolon kanseriydi. Yani kanser öyküsü çok fazla. Babamın bütün baba tarafım hep kanserden kaybetti. Ben de kanser oldum, atlattım çok şükür. İlki 34 yaşındaydı. Tiroid kanseri. Arkasından lenf kanserine yakalandım. Üçüncü olarak da 2018'de göğüs kanseri.
Üçünü de atlattınız. Şu an nasılsınız?
Çok şükür. Şu anda çok iyiyim.
Çok iyi. Peki artık siz hayatınızda nelere dikkat ediyorsunuz?
Fast food, şekerli yiyecek kesinlikle zaten yememek gerekiyor.
Siz artık bunlardan uzak mısınız?
Evet.
Bence değil.
Neden değil?
Kendi vücuduna bakmazsan, bağışıklık sistemini doğru dürüst güçlendirmezsen böyle olur.
Peki ailenizde ya da sizde kanser öyküsü var mı acaba?
Kanser kardeşimin kızı, eşimin kız kardeşi ve abisi. Başka da kimse yok.
Peki günlük hayatta siz kanserden korunmak için nelere dikkat edersiniz özel?
Ben bağışıklık sistemimi yüksek tutmaya özen gösteriyorum. Özellikle teflon tava kullanmamaya özen gösteriyorum. Takviye ilaç kullanıyorum.
Hangi takviyelerden yararlanıyorsunuz?
Magnezyum, propolis, kril yağı, safran, zerdeçal hepsini kullanıyorum.
Kanser olmamızı sağlayan çok unsurlar var.
Yaşam tarzımız gibi değil mi?
Dikkat etmiyoruz. Çoğunlukla toplum olarak gıdalarımıza dikkat etmiyoruz. Ama son zamanlarda özellikle ben rahatsızlıktan Sonra çok dikkat ediyorum.
Siz de kanser geçirdiniz.
Özellikle geçirdim.
Ne kanser efendim geçirdiniz?
Böbrek kanseriydim. Ama iyiyim şimdi. 2 senedir tedavi görüyorum.
Nelere dikkat ettiniz bu süreçte ve ediyorsunuz?
Özellikle gıda, beslenmeme çok dikkat ediyorum.
Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz?
Tatlıdan, şekerden uzak duruyorum. Hamur işlerinden uzak duruyorum. Kızartmalardan uzak duruyorum.
Yağlı yiyecekler.
Efendim, özellikle doktorumun tavsiyesiyle kelle paça ve et ve sebze ürünlerini tüketmeye çalışıyorum.
Halkımızın cevapları böyle. Bu arada sosyal medya hesabımızda Yeni Bir Gün TV'de fotoğraflarının altına, hocalarımızın fotoğraflarının altına konuyla ilgili sorularınızı lütfen bekliyorum. Şimdiden itibaren telefonumu elime alıyorum ve tabii ki canlı yayında sorularınızı kıymetli hocalarımızı buradayken ileteceğim. Şimdi yanık besinlerden birazcık bahsederiz de bu plastik şişenin içerisine su doldurup dolaba koyma, dondurma mevzusunda meme kanserini tetikliyor diye bir duyum alınmış. Ben bunu bir sormak isterim çünkü hepimiz bunu yapıyoruz. Canfeza,
Orada tabii buzdolabına koymaktan ziyade asıl uyarımız soğuktan ziyade sıcakla muamelesi.
değil mi?
Çok kötü.
Yani onu soracağım ama soğukla alakalı böyle bir şey var mı?
Ben hatta soğukta plastikten kimyasal maddenin suya geçmesi biraz daha az.
Aa, zor.
Ama kesinlikle plastik şişe sağlıksızdır. Altını çizelim.
Zaten çizdim.
Ama özellikle arabalarda 20 derece, 22 derecede yarım saat bile bekle, yaza bile gerek yok.
Tamam ama. Hı. Yazın.
Baharda bile bekletseniz o güneş ışını araba camından içeri girerken çok ciddi sera etkisiyle içeriği çok ciddi ısıtıyor.
Evet. Ay.
35-40 derecelere kadar çıkarabiliyor ısıyı ve Çin'de yapılan bir çalışma var. Çok ciddi toksik materyaller geçiyor bu suyun içerisine.
Aman diyoruz. Aman diyoruz. Peki.
Birincisi bu. İkincisi plastik materyal, evet birçoğu insan bazen kullanabiliyor. Ekonomik nedenlerle kullanabiliyor. Mümkün olduğunca pratikte olabiliyor.
Pratiklik.
İşte camdır, kaliteli porselendir, çeliktir. Kullanacağımız bunlardır. Ama özellikle plastik kapların bir ısıya maruz bırakılmaması. İki, bu mikrodalgaya kesinlikle konmaması gerekiyor. Yine çalışmalar mikrodalgada özellikle plastik kaplardan gıdalara çok ciddi geçiş olduğunu gösteriyor. Biz hani bu fast foodlardan alıyoruz ya, o eve gelirken nerede ısıtılıyor?
Tamam. Hmm.
Bir kafalarında bir düşünsünler.
Hmm.
Ciddi bir anlamda zehir yiyoruz şu an.
Tamam.
Yani net bir şekilde özellikle fast food tarzı gıda.
Tamam.
Biz şu an herkes dışarıdan getirtiyor yemeğini. Onların işte kimi plastik köpükümsü maddeler var.
Hmm.
Çok sağlıksız kaplar var. Çoğu plastik. Bunlar zaten bize gelmeden önce sıcak geliyor. Çok beğeniyoruz ama nerede ısıtıldıklarını bir düşünsün.
Bir düşünmekte fayda var.
Genelde mikrodalgalarda, fırınlarda ısıtılıyor ve afiyetle de zehir yiyoruz.
Hızlıca ısıtılıp gönderiliyor.
Ve bunu arada bir değil de sık sık yapıyorsanız, ki çoğu insan bunu sık yapıyor, Yani sadece kanser değil, kalp damar hastalığı, şeker hastalığı, şişmanlık, bağışıklık sistemi bozulması, bağırsak florasının bozulması, depresyon, stres, daha bir sürü beynimizi etkileyen, bütün vücudu etkileyen iltihabi bir sürece neden oluyor.
Yediğimiz içtiğimiz gerçekten işte bu kadar önemli. Burada Ahmet Hocam'la başlamak suretiyle şunu sormak istiyorum. Belirti vermeden sonradan ortaya çıkan kanser türleri hangisi? Sinsi bir şekilde ilerleyen ya da öyle bir belirti veriyor ki biz bunu günlük hayatın içerisinde yorgunum veyahut da işte bir kilo verdim ama çok anlamadım. Bir halsizlik üzerimde bir depresyon, bir sıkıntı var. Geçmeyen bir öksürüğüm var. Dışkılarımda böyle bir değişiklik var gibi normal olarak değerlendirdiğimiz ve çok da önemsemediğimiz belirtilerin altında yatan kanser türlerinde lütfen birlikte bakalım.
Evet, kanser hep söylüyoruz sinsi bir hastalık. Yani sadece belirtiyle kanserde erken tanıya gitmek çoğu zaman maalesef mümkün olmuyor.
Evet.
Belirtiler aslında ilk başladığında o vücudun, ben hep şöyle diyorum, vücudun o fısıltı seslerini kişi kendini iyiyebilse, iyi bir şekilde dinleyebilse belki bunu fark edebilecek ama aynı sizin de bahsettiğiniz gibi çok müphem şikayetler oluyor. İşte gaz şikayeti, belli belirsiz karın ağrısı, ha bugün geçer, işte üşüttüm, şu oldu, bu oldu. Ama biz özellikle eğitimde alırken alert semptomları dediğimiz bir semptomlar skalası vardı. Hep sözlülerde bunu sorarlardı bize.
Hı hı.
Bu durum şu, eğer bu şikayetler o veya bu organa göre de bu arada değişir. Yani sizin bahsettiğiniz gibi eğer bir akciğer kanseri ise, bir bronşu tıkadıysa geçmeyen öksürük ve pnömoni şikayetleri, yani zatürreyle hastalık aslında akciğer kanseri kendini gösterecektir. Ben fakültedeyken de öğrencilerime hep şunu derdim. Eğer bir hasta bir şekilde size aynı şikayetle ikinci defa geliyorsa ve ilaç kullandı ama yanıt alamıyorsanız mutlaka ileri tetkik yapın. Burada da yine halkımıza şunu söylemek lazım. Tabii ki yeni başlangıçlı her şikayette acaba kanser miyim değil tabii ki, ama işte sizin bahsettiğiniz gibi diyet yapmıyoruz ama kilo kaybetmeye başladık. Şikayetler geçmiyor ve yavaş yavaş artmaya devam ediyor. Aile hekimine gittiniz, size bir ilaç verildi ama o ilaç iyi gelmiyor. Ve bunun gibi kilo kaybı, özellikle mevcut kilonuzun %10'una kadar ve daha fazlasını kaybediyorsanız diyet yapmadan herhangi bir neden yokken bu önemli bir semptom ve bulgudur. Bunun mutlaka ileri tetkikle bakılması lazım. Özellikle mide şikayetleri çok karıştırılır. Mide kanseri biraz geç evrede konulur. Genellikle işte erken doyma, bulantı hissi, kilo kaybı, biraz kansızlık, gastrointestinal sistem kanserlerin önemli bulgularından birisidir bu örneğin.
Bu gibi durumlarda mutlaka ve mutlaka ileri tetkik yapılması gerekiyor.
Peki buradan Nurcihan Hocam'la isterseniz devam edelim. Hocam diğer belirtiler neler olabiliyor sizin de karşılaştığınız ve uyarmak istediğiniz?
Evet, cerrahi açıdan poliklinikte sıkça karşılaştığımız hastalar, biraz önce Ahmet Hocam'ın da dediği gibi halsizlik, yorgunluk, son 6 ay içinde kilosunun %10'undan fazlasını kaybetmiş olmak. Bu önemli bir kriter gerçekten de ve hasta,
Neyin araştırılması gerekiyor mesela? Her halsizlik, yorgunluk bir kanser belirtisi değildir muhtemelen.
hayır, her halsizlik, yorgunluk bir, evet,
Neler eşlik etmeli ve hangi değerlere bakılıyor hocam bu noktada?
evet, evet. Aneminin eşlik edip etmediği özellikle cinsiyet olarak erkek hastada çok önemli bir bulgu. Şöyle ki dışkıda ya da idrarda ağrısız kanamalar, dışkılama sıklığından ve süresinden, dışkılama şeklindeki değişiklikten ve sıklığından bağımsız olarak makattan kan kaybetmek bir erkek hasta için anemi varsa bizim için çok önemli bir bulgu. Halsizlik, yorgunluk ve kilo kaybı da eşlik ediyorsa buna biz şüphelenmeye başlıyoruz bu durumdan. Ayrıca kadınlarda menopoz sonrası ya da normal adet dönemleri dışında kanamaların görülmesi, anormal kanamaların görülmesi, hem sıklığında hem miktarında artış olması
Hangi kanser türlerini size düşündürür?
rahim kanserlerini düşündürebilir. Rahim duvarında kalınlık artışıyla beraber görüntüleme ve tahlillerle birlikte desteklediğimizde ve aile öyküsü de varsa rahim kanserinden şüphelenebiliriz. Over yani yumurtalık kanserinden şüphelenebiliriz. İdrarda anormal bir kanama görülmesi, özellikle ağrısız bir şekilde kanama görülmesi ve sık olması mesane kanseri yani idrar kesesi kanserlerinden şüphe etmemizi sağlayabilir. Dışkıda kan görülmesi ve dışkı şeklinin değişmesi, dışkılama sıklığında artış ya da azalma, kabızlık ve ishalin eşlik etmesi, karın ağrısının ve krampların eşlik etmesi buna yine bize kolon kanserlerinden ve mide kanserlerinden şüphelendirebilir. Bunun yanın...
Hocam bu arada çok özür diliyorum. Mide kanseriyle ilgili hemen bir izleyicimizin sorusu var. Onu da buraya iletebilirsem çok sevinirim ve tabii ki diğer hocalarım da yorum yapmak isterse ekleyebiliriz. Önemli bir soru. Merhabalar, annemi mide kanserinden 2010 yılında kaybettim. Ben de midemde helikobakteri mikrobu bulunmuş kendisinde de. Yaklaşık 15 yıldır mide koruyucu kullanıyorum. Bu aralarda midemde bir bulantı oluyor demiş.
Hı hı. Evet. Şimdi kanserin belirtilerinden, evet.
Yani bir belirti olabilir mi diye ben özellikle sormak istedim.
Ya tek başına bulantı bir belirti değil ama aile öyküsünün olması çok kuvvetli bir faktör. Aynı zamanda eğer buna kilo kaybı, iştahsızlık eşlik ediyorsa ve hastada erken doygunluk hissi oluşuyorsa ve son 6 ayda gerçekten kilosunun %10'dan fazlasını diyet yapmadığı halde kaybediyorsa Ve hemoptizi gibi, yani ağızdan kanama ya da makattan siyah renkli dışkılama bizi uyarabilecek semptomlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı. Peki. 47 yaşındayım, perimenopoz dönemindeyim. Hormon tedavisi istiyorum. Ancak babamı meme kanserinden kaybettik. Hormon tedavisi alabilir miyim diye sormuş izleyicilerimiz. Canfeza Hocam.
Tabii bu kadınlarda özellikle hormon tedavisinin, menopoz döneminde hormon tedavisi aslında yaşam kalitelerini ve sağlıklarını korumada önemli tedavilerden birisi. Ama işte bu riskler var. Özellikle uzun süreli, 5 yıldan daha uzun süreli hormon tedavileri uygulanması başta meme kanseri riskini arttırmak üzere farklı kanser, hormon ilişkili kanser risklerini arttırabiliyor.
Hı hı.
Tabii özellikle bu kişilerin iyi seçilmesi, iyi değerlendirilmesi gerekli ve ailede meme kanseri hikayesi olması, babada da olabilir, annede de olabilir. Neticede birinci derecede akrabada meme kanseri hikayesi olması kişide meme kanseri riskini arttıran faktörlerden birisidir. Bu tür kişilerde biz daha çok, yani elzemse ve mutlaka yapılmıyorsa, yapılması gerekiyorsa daha kısa süreli hormon tedavileri yapılması, uzun süreli hormon tedavilerinden, özellikle 5 yıl ve daha uzun süreli hormon replasman tedavilerinden kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Bunlarda özellikle tamamlayıcı tedaviler, özellikle fitoöstrojen dediğimiz bitkisel östrojenlerin menopoz tedavisinde, yardımcı tedavisinde yararları var.
Hı hı.
Bunlardan yararlanabilirler. Menopozun getirdiği sıkıntılarda işte terleme olsun, sıcak basmaları olsun, bunlarda özellikle akupunktur tamamlayıcı tedavi olarak yardımcı olabilir. Mutlaka bu kişilerin yaşam tarzını değiştirerek ideal kilolarını korumaları ve egzersiz yapmaları da işte o östrojen düşüklüğünün getirdiği dezavantajların giderilmesinde önemli bir katkı sağlamaktadır.
Önemli.
Bu hastamız için sadece şunu ilave etmek istiyorum.
Lütfen buyurun hocam.
Canfeza Hocam bunu dile getirdi ama özellikle altını çizmek istediğim şey erkek meme kanserleri ailesel geçişli olma ihtimali çok yüksektir.
Evet, ben de orada bir durdum, bir düzgün okuyor muyum dedim, evet.
Bu hastamızın mutlaka ve mutlaka bu anlamda bir genetik polikliniğine başvurması mutlaka önerilir.
Hocamız da buradan size bir uyarıda bulundu. Eminim dikkate almışlardır diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.